Zeynep, neredesin? Neredesin? Hii, sen ne yaptın? Eyvah! Ne yaptın kızım sen? Hii, bunlar nasıl çıkacak? Niye çiziyorsun? Zeynep, eyvah! Baba bize kızacak. Baba bize kızacak annem. Allah Allah, nasıl yaptın onu? Eyvah, her taraf çizilmiş. Ne yapacağız? Nasıl sileceğiz onu annem? Babaya göstersek bize kızar. Hii, hala çiziyorsun. Bırak onu. Ver bana kalemi. Kalemi ver bana. Ver kalemi. Ver kalemi annem. Hii, eyvah. Zeynep. Zeynep. Hii. Ne olacak şimdi? Baba bize kızar mı? Babaya sor bakalım, kızar mısın? Neden öyle yaptın? Ne var orada? Neden öyle yaptın? Hii. Silelim mi orayı? Silelim mi kızım orayı? Silelim mi anneciğim? Bez vereyim mi sana? Bekle, bekle. Bez nerede? Evet, bezi ne yaptın? Bez nerede? Bez nerede kızım? Allah Allah, dolapta bakalım, dolapta mı? Yok dolapta. Zeynep çizme artık bence. Zeynep. Seni gidi seni.
Zeynep.
Ben bezi bulmaya gidiyorum. Tamam mı kızım?
Zeynep. Bu dolabın hali ne Zeynep? Ben sana böyle mi öğrettim Zeynep? Bu kadar çizilir mi Zeynep? Bu kadar çizilir mi? Daha fazla çizmen lazım kızım. Gel bak, gel. Gel hop. Hop, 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 hop. Ama neyse ki bunlar siliniyor.
Bez yok.
Annen hala bez arıyor Zeynep.
Bez nerede?
Hop.
Hop. Aferin. Bak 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 Zeynep. Da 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 da. Dur bekle, kapağını çıkartalım. Al bunu. Ver onu bana. Siyah siyah. Vermeyeceğim. Tamam hadi onunla da çiz. Zeynep'in haline bak ya. Vallahi bildiğin haritayı çevirmişsin kızım.
Hadi sil bence artık Zeynep. Bak bak iki kalemle. <laughs> Bence artık silmelisin. Al bunu sil öyle. Hadi. Hii, hayır. Tamam artık. Bak bak al silelim böyle gel. Gel hadi silelim böyle. Bak bak. Eyvah. Al hadi silelim.
Eyvah.
Zeynep.
Hop.
Zeynep silelim mi annem?
Hop. Hop. Hop.
Of of. <laughs> Mübarek ressam olacak.
Hop. Hop. Hop.
Bob Ross.
Hop. Hop. Bu kadar.
Bu kadar mı annem? Bitti mi artık? Aferin kızıma. Tamam bitti.
Kırmızı kalem, kırmızı kalemin nerede Zeynep?
Bak izleri duruyor.
Kırmızı kalemin nerede Zeynep?
Zeynep. Zeynep. Hadi kızım gel. Hadi artık yeter. Kalem bitmiş kalem. Hadi gidiyoruz. Karpuz almaya gidiyoruz hadi. Zeynep. Kapıya sürecek şimdi ya. Hayır.
Zeynep gel buraya yap Zeynep. Zeynep. Gel buraya yap kızım. Gel. Buraya buraya buraya. Yeni bir sayfa aç kızım.
<laughs> Hop hop.
Hop.
Aa, o ne? Ne çiziyorsun sen? Zeynep ne çiziyorsun? Kimi çiziyorsun? Babayı mı? Ne o? Çiçek mi? Uğur böceği çizsene Zeynep. Uğur böceği. Ver ben de çizeceğim. Kırmızı kalem nerede?
Bilmiyorum.
Bak. Karpuz nasıl çiziliyor ya? Aa! <laughs> Zeynep bak burada ne var?
Sizin amacınız ne acaba? Çok merak ediyorum.
<laughs> Tipe bak Zeynep'e bak.
Hadi anne. Annen ne çekti Zeynep?
Zeynep ne bu?
Hadi.
Ne bu? Ben de bilmiyorum. Ne Zeynep bu?
La.
Bilmem. Ne bu?
La.
Bilmem. Dur bakalım.
La.
Sa. La. Hop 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 hop.
Hop hop.
Hop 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 hop.
Zeynep, Zeynep hadi bay bay yap bakalım. Zeynep bay bay. Bay bay.